Evet kızlarım, günün son elbisesi Wind elbisemizin yeşili. Yine aynı şekilde ürünümüz full likralıdır. Large beden 40-42 giyen bayanlarıma rahatlıkla uyum sağlayacaktır. Boyunu istediğiniz gibi aşağı çekip yukarı çekerek de kullanabilirsiniz. Bunun da bir arka detayına şöyle bir bakalım. Bu elbiseyi sporlaştırabilirsiniz. Sneakerslarla çok güzel olacaktır yazın. Bahar aylarında üzerinize bir ceket, kot ceketleri ceket, herhangi bir şeyle de kombinleyebilirsiniz. Çizmelerle, stilettolarla, bantlı ayakkabılarla 4 mevsim kullanabileceğiniz, fiyatı da çok uygun. Dolabınızda durması gereken renkli bir şeyler de arıyorsanız tercih edebileceğiniz güzel bir elbisedir. Small, medium, large bedenleriyle fiyatımız 269 TL'dir. Bugünlük benden bu kadar. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bu hafta birçok ürünümüz geldi. Hepsini bitirdik çok şükür. Haftaya yine yeni ürünlerimizle karşınızda olacağım. Wind elbisemizin yeşiline, kırmızısının linki, yeşilinin linkini aşağıya bırakıyorum. Görüşmek üzere.